Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen nur tohumları, bakın Bediüzzaman Hazretleri'nin yaşadığı mevsim nasıldı? Yani İslam dünyası adına kış mevsimiydi. Manen kış mevsimiydi. Değil mi? Dindarlar tutuklanıyordu, medreseler kapatılıyordu. Tarihte görülmemiş bir zulüm ve istibdat dönemi yaşanıyordu. Üstadın da 28 sene süren, ya bak dille söylemesi kolay. Dile kolay diyorlar ya. Hapis ve sürgün hayatı Barla'yla başlamış. Unutulsun, gözlerden uzak kalsın diye o günün şartlarında yolu bile olmayan çok böyle sıkıntılı bir yere sürgün etmişler. Bugün Barla'ya karayoluyla gitmek mümkün. Ama o günün şartlarında yol yok ve önünde Marmara Denizi büyüklüğünde bir Eğirdir Gölü var. Çıkamaz oradan yani. Bütün kapılar yüzüne kapatılmış ama o bütün imkansızlıklar içerisinde yüzünü Allah'a çevirmiş ve alemi İslam'a indirilen bütün darbelerin ilk önce kendisinin ruhuna indirildiğini hissederek o kıvranma ve sancıdan Risale-i Nur Külliyatı gibi bir tefsir meydana çıkmış.